Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün birlikte değişik bir çörek tarifi paylaşacağız. Mısır unlu poğaça. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Bir adet yumurta ve bir adet yumurta beyazı, bir buçuk su bardağı ılık su, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı mısır unu, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için bir buçuk su bardağı ezilmiş beyaz peynir, sekiz on dal maydanoz ve üzeri için bir adet yumurta sarısı. Malzemelerden sonra poğaçamızın yapımına geçelim. Bir adet yumurtamız var demiştik ve bir adet de yumurta beyazı. Üzerine bir buçuk su bardağı suyu ve bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağını ilave ediyoruz. Şöyle bir çatal yardımıyla malzeme bütünleşene kadar çırpıyoruz. Şimdi tuzu ve mısır ununu ilave ettikten sonra şöyle un atalım ve üzerine hemen kabartma tozunu ekleyelim. Biraz daha un ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Karışımımız pürüzsüz bir hal aldı. Artık elimizle yumuşak bir hamur olana kadar azar azar un ekleyerek yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz gayet güzel, pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi on on beş dakika dinlendirmek üzere kenara alıyoruz. Şöyle un serdik ve üzerini kapatıyoruz. Hamur dinlenirken biz de bu arada içi hazırlayalım. Peynirimizi ezmiştik. Şimdi de maydanozu saplarıyla birlikte incecik kıyalım.
Ezdiğimiz peynirlerin üzerine ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi artık poğaçalarımızı şekillendirelim. Her zaman dediğimiz gibi dinlenmiş hamur daha güzel açılır. Şimdi biz küçük parçalara ayırmak için şöyle bir baston şeklinde uzatalım hamurumuzu. Eşit büyüklükte olması için böyle bir işlem yaptık. Ve şimdi iki parmak arayla kesiyoruz. Şimdi bu parçaları güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Bezelerimizi hazırladık. Şimdi parmak uçlarımızı kullanarak çay tabağından biraz küçük çapta açıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi yarısına iç bırakıyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Kenarlara bastırmamız önemli. Şimdi de yağlı kağıt serdiğimiz ya da yağladığımız fırın tepsisine biraz aralık bırakarak yerleştiriyoruz. Son poğaçayı da yerleştirdik. Şimdi biraz suyla karıştırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Evet, yumurta sarımız arttı ama bizim ölçümüze göre iki tepsi çıktığına göre diğerlerini süreceğiz. Şimdi tepsimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına veriyoruz ve kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalar fırından çıktı. Artık güzel demli bir çay eşliğinde ikram edebiliriz. Mütevazı Lezzetler'de bu bölümümüzde lezzeti yerinde, görüntüsü şık, gevrek bir poğaça tarifi paylaştık. Mısır unlu poğaça. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.